Evet abi, bugün Panayır pazarındayız. Bursa geç.
Evet abi. Hoş geldiniz.
Hoş buldu.
Nasılsınız abicim?
Sağ olasın abim. Sen nasılsın?
Size Bingöl'ün ballarını tanıtayım abicim.
Evet, bugün Bingöl malları Panayır'dayız bugün.
Evet abicim. <coughs> İstersen içeriye gelelim. Yavaş yavaş.
Şöyle geçe.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu bizim paşa.
Paşa bu kaç kilo gelir ortalama o?
Evet. <coughs> Bu canlı 850 ile 900 arasında gidiyor.
850-900.
Evet.
Kilo şey fiyat ne kadar olur bunun?
<coughs> Biz buna 25 ile 27 çekiyoruz. Nasip daha satılmadı duruyor. Bakalım ne olacak.
25-27. Peki bu şey kesim var mı?
Efendim?
Kesim.
Kesim yeri biz burada karşıda kepçeyle yapıyoruz.
Yani kesim oraya.
Yani kesim var yani.
Yani bu şey kesim parası ayrı mı yoksa?
Kesim parası ayrı, içinde değil.
Hayır.
Yani kesim parası böyle büyük tosunlarda 750'den 1 milyara kadar gidiyor.
Şöyle yani. Şey yapıyor sadece parçalıyorsunuz.
Evet.
Etini onlar alıp gidecek.
<coughs> Bunu 7 parça, 6 parça kaldıracak şekilde o şekilde yapıp müşterilerimize veriyoruz.
Ha, o şekilde. 200 kilo. Bu yani, illa de yani Bingöl'ün çekeceksin dediler.
Bingöl'ün malları iyi maldır.
Ben de geldim. Bu sıradan gidelim böyle.
Bu sıra büyük, büyük boydur. Bu diğer sırada normal boy.
Hı? Bunun fiyatı ya kilosu?
Bunu da 24 lira diyoruz. Yandaki aynısı, o da 24 lira. Yani 20'de 27'den başlıyor.
Yani
10'a kadar mal var yani.
kilolar ortalama
Kilo ortalaması işte bu büyükler 700 ile 800 arasında canlı kilo geliyorlar.
700, 700 ile 800. Yani ortalama şey 700 yani 350 kilo 400 şey kesilince yani.
Yani ortalama, evet. 350 kilodan başlıyor, 850-900 kilo falan, evet.
Kesilince bunlar 350 kilo rahat verir.
Verir, rahatlıkla et olarak veriyor bunlar.
Ha.
Karşı taraf da diğer amcamın malı.
Tarafı mı? Şunlar tek tek çekim. Bu da aynı herhalde.
Bu da aynı. Bu diğerleri bundan sonra yavaş yavaş değişiyor.
Küçülmeye başlıyor herhalde.
Evet.
Bu da 24.
Aynen.
Bu da 700 750 kilo.
Bu da 750 kilo verir canlı olarak.
Canlı olarak.
Evet, bak şu boynuzsuz olan var.
Bunlar bunu şu bu üçü.
Paşa. Bu da 700'e yakın bunlar. Aynısı bu üçü. O diğeri işte 550'den başlar. 350'ye kilo, 400 kilo kadar şey var.
Oo,
Herkesin var.
bunların fiyatları
Fiyatlar işte
üçünü.
o üçü bunlar 21'den başlıyor işte olur fiyatları 18 bin, 19 pazarlık payı var.
Bu üçü. Şey bu da mı aynı? Yani pazarlık var. Pazarlık illaki olacak.
Evet.
O yandaki
Yandaki 16-17 bin liradan satmayı düşünüyoruz.
16 bunu.
Evet.
Kaç? 500
Onu darttık, 620 kilo geldi canlı.
620 kilo.
Evet.
Ha, o zaman 300-310 kilo rahat verecek kesilince.
Aynen.
O.
Şu taraftaki normal boy kısmı.
Şu o iki tanesi.
Onlar 480 ile 500 arası canlı kilo.
Canlı kilo.
Değerleri 14 bin lira, 15 bin lira o civar satılıyor.
14.
Şu küçük boy tosunlarda bu taraftaki.
Şurada var. Burada iki tane.
İşte şu iki tane düğemizdir. Normal orada müşteri aramış, biz getirmişiz.
Ha, geldi.
Evet.
Bunlar satıldı mı yoksa?
Onlar satıldı onlar.
Ha, onlar satıldı. Onları.
Bu küçük paşa.
<laughs> Küçüğü.
Çadırın küçük paşası. Evet. Hatta kendini gösteriyor.
Bu kaç kilo gelir?
Bu 450 kiloyla <clears throat> 400 kilo arasında.
450.
Bak bu da çok güzel bir mal.
Bu kaça gider?
Bunların fiyatı oluru da 13 bin liradan başlıyor.
Satıldı mı? 13 bin.
15 bin liraya kadar olur fiyat.
13 bin.
Evet.
Bu da aynı herhalde.
Ha, bu da aynı. Biraz daha.
13 fiyat olarak.
He.
Bu yatan
Bu yerde yatanlar da aynı. Aşağı yukarı onların aynısı.
13-14 arası. Bu üçü aynı herhalde.
Yok yok.
Bunların üçü aynı herhalde.
Çadır, diğer çadıra geçelim. O aynısı da.
Tamam, bunlar satıldı mı?
Ha, fark etmiyor. Ha, sen geri dönüş. Bunlar satıldı. Yani mal da yarısından fazla duruyor.
Bunlar satılmış mı hepsi?
Yarısı, bu çadır yarısı satıldı, yarısı duruyor.
Ha, bunlar satılmış olur.
Evet.
Bunlar da satıldı herhalde.
Evet. İşte gördün. Paşa hala duruyor. Daha müşterisi çıkmadı. Paşanın müşterisi daha gelmedi.
Daha gelmedi.
Bakalım kime nasip olacak.
Şimdi izlesinler, çıkar sahipleri.
Evet. Sahipleri gelecek Allah nasip ederse.
Çadır 89.
Tabelayı zaten çekiyor.